Şundan korkmayın. Cinler size asla zarar veremezler. Siz işi bilirseniz. Allah kendi söylüyor. Cenab-ı Allah diyor ki, şunu yaparsanız size hiç kimse zarar veremez. Festaiz billah. Ne? Allah'a sığının diyor. Bunu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri öyle güzel anlatmış ki, okumanızı isterim Besmele'nin o küçük sözlerde diyor ki, bir işe Bismillah diyerek başlayan Müslüman, çölde padişahın fermanı elinde yürüyen elçi gibi güçlüdür diyor. Ona kimse dalaşamaz diyor. Çünkü elinde padişahın gücü vardır diyor. Onun için Allah'a sığın diyor Allah. Biz Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken, namaz kılmaya başlarken Euzu billahi mineşşeytanirracim niye diyoruz? Allah'ım şeytanın şerrinden sana sığınıyorum ya Rabbi.